Peygamberimize daha ağır hakaretler yapılmıştı. Yani bunlar çok gereksiz hassasiyetlerdir. Adam inanmıyorsa inancın, inançsızlığını bir şekilde ifade edecektir. Bakın ben şimdi size şuradan altmış üçüncü sure, yani Münafıkun suresinden okuyayım. Peygamberimiz hayattayken Abdullah bin Übey bin Selul, kabile reisi, münafıkların reisi.
Münafıkların
Humullezîne yekulûne lâ tunfiku alâ men inde Rasûlillâhi hattâ yenfaddu. Ee, diyorlar ki peygamberin yanındakilere bir şey vermeyin de aç kalsın da alsınlar. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. Göklerin yerin hazineleri Allah'ındır. Sen ne konuşuyorsun diyor Cenab-ı Hak. Ama siz anlayamazsınız. Münafıklar bunu anlamazlar. Yekulûne ve şöyle diyor. Yani Peygamberimize bir çağdaş olan kişi e, savaş sırasında, savaş esnasında askeri peygambere karşı kışkırtıyor ve diyor ki leyn raca'na ilel medineti ve yuhricennel a'azzu minhel ezel. Medine'ye dönelim, izzetli ve şerefli olan, rezil ve zelil olanı oradan kesinlikle çıkaracaktır. İzzetli diye kendisini kastediyor, rezil ve zelil diye de Peygamberimiz kastediyor. Ayette sabit bakın. Bunu söyleyen kişiye Peygamber Efendimiz nasıl davranmış? Ve bununla ilgili olarak Allahü Teala'nın bize verdiği emir ne? Diyor ki humul aduvvu, anlatıyor burada şeyde, dördüncü ayette. Asıl düşman bunlardır diyor. Fahzerhum, dikkatli olun. Yani kendinizi, kendinizi dikkat edin diyor. Düşman onlardır. Ama onlara fiili bir tavır yapın demediği için Allahü Teala. Bu Abdullah bin Übey bin Selul'un oğlu Peygamberimiz Mekke'ye, Medine'ye girerken o savaş dönüşü. Babasının yolunu kesiyor. Diyor ki ya rezil olan benim peygamber izzeti ve şereflidir dersin ya da seni öldürürüm diyor. Oğlum sen bunu nasıl yaparsın diyor. Babana karşı mı yapıyorsun? Evet diyor, babam sana karşı yapıyorum. Yapma etme. Peygamberimiz bunun haberi alınca Abdullah'ı çağırıyor. Diyor ki bırak babanı, serbest bırak diyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki bu yaşadığı sürece bizden sadece izzet ve ikram görecektir. Yani Peygamberimize hakaretten de öteye sözlü saldırılarda bulunan kişiye Peygamber Efendimiz bizden sadece izzet ve ikram görecektir diye şey yapıyor, karşılık veriyor. E sonra ne oluyor? Sonra insanlar bunların yanlışlarını anlıyorlar.
Ve vefat ettiği zaman Peygamberimiz bunun cenazesine de gidiyor. Hatta hasta yatan da ziyaretine de gidiyor bu insan. Vefatından sonra da onun etrafındaki dokuz yüz kişinin hepsi gelip Peygamberimize inanıyor ve ki ona katılıyor. Dolayısıyla bizim görevimiz öyle gösteri gösteri, adam inanmıyorsa inanmayacaktır. Üç tane bizim kırmızı çizgimiz vardır. Mümtehine suresinin sekiz dokuzuncu ayetlerde. Bir adam inancımızdan dolayı bizi öldürmeye kalkmışsa, bizi ülkemizden çıkarmışsa, çıkaranlara destek vermişse bunlarla dostluk kuramayız. Ama yok şu, dille konuşmuş, sataşmış. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala diyor ki bunları kesin duyacaksınız diyor. Bunu yapacaklar diyor. Ama karşılığında fi, fiili bir tavıra gerek yok. Yapacak, yapsın. Adam içindekini söylesin. Ondan sonra çık sen de karşısına gerçekleri söyle. Ya bunda bunlara karşı tepki göstermenin bir anlamı yok ki. Ama biz dini Kur'an'a göre değil, kendi kafamıza göre şekillendirdiğimiz zaman böyle gereksiz tepkiler oluyor.
Bir de diğer taraftan hocam sizin de biraz önce uygulamalar gösterdiğiniz gibi ayetleri, ayetleri hani ayetleri ilişki arasındaki ilişkiyi kurarak okuduğumuz zaman hiçbir problem kalmıyor.
Ayet ayet evet. Hiçbir problem olmuyor.